Merhaba sevgili izleyicilerim. Bugün sizlerle menekşelerimi paylaşıyorum tekrardan. Yaklaşık bir dört hafta öncesinde fidelediğim menekşelerim gördüğünüz gibi küçük küçük yapraklar çıkardılar. Ben bunlara kesinlikle güneş görmeyecek şekilde muhafaza ediyorum. İyice yapraklandıktan sonra güneş gören bir yere alabilirsiniz ama direkt güneş görmesin. Özellikle sonbaharda direkt güneş görebilirler. O dönemde çiçeklenmeye başlıyorlar. Şu anda sadece yapraklanma dönemi. Sularını çok azar azar veriyorsunuz. Ben bu şekilde çoğalttım gördüğünüz gibi. Suda çimlendirmedim. Direkt ana yapraklarını kırıp, yaşlanmış olan yaprakları kırıp saksılara diktim. Ve bu şekilde yapraklandırdım. Şu şekilde yakından gösteriyorum size. Bakın. Daha ileriki videolarımda size bunların çiçeklenmiş hallerini de paylaşacağım. Şu anda gayet sağlıklı gözüküyorlar. Biraz büyüdüklerinde daha geniş saksılar alabilirsiniz. Mesela şunda olduğu gibi. Bu şekilde. Çok su vermeyin. Ben sularını saksılara direkt üzerinden veriyorum. Ee, alttan su vermiyorum. İyice kuruduktan sonra su veriyorum. Çünkü iyice kuruduğunda menekşelerim çiçek açmaya başlıyorlar. Umarım bu videolar size yararlı olur. Ben herhangi bir vitamin falan kullanmıyorum. Direkt su ve güneş. Gördüğünüz gibi. İyi seyirler diliyorum. Teşekkür ederim.